Büyüyen, gelişen ve altın çağını yaşayan bir noktada bu sektör için olmazsa olmaz bir alan insan kaynağıdır. Sivil Havacılık Yüksekokulumuzun ve ilgili birimlerimizin Teknoloji Fakültesi, İktisadi Bilimler Fakültesi'nde ve diğerlerinde buna bir noktada eklemleyebiliriz. Bu alanda ihtiyaç olan ülkemizin beşeri sermayesini yetiştirmek, bilgi, birikim ve deneyimlerini artırmayı hedefliyoruz.
Bir şirkette inşallah sizleri de aramızda görmek isteriz. Üreticilerin, havayolu taşıyıcılarının talebini karşılayamamasından kaynaklı oluşan bir dünyada askeri ve ticari filo mühendisliği ihtiyacı var.
Türk Hava Yolları'nın uzun zamandır yurt dışından tedarik ettiği simülatörleri çok şükür bizler üretiyoruz. Hava kuvvetlerimiz ve kara kuvvetlerimiz için bulut altı insansız hava araçlarının e, üretimini ve geliştirmesini sağlıyoruz. Bunların her biri aslında havacılık e, noktasında katkılarımızı sunduğumuz noktalar.